Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle limitte belirsizlik yapacağız. Onu kaldıracağız. Ama bunu yaparken bazen böyle geçmişe dönük hatırlatmalar yapacağım. Bazen de hani bir soruyu çözeriz, şöyle yapsaydık acaba nasıl olurdu deriz ya arkadaşlar. Onu da görmenizi istediğim bir bölüm var. Ama bana müsaade edin. Şimdi hepinizin rahatlıkla yaptığı şu sayfayı bir geçelim. Niye rahatlıkla yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar sadece biz aslında çarpanlara ayırma yaparak sıfır bölü sıfır diye kabul ettiğimiz belirsizlikten kurtuluyoruz. Hakikaten bakın bu değeri buraya koyun, sıfır bölü sıfır çıkacaktır. Ve sen bayağı bu soruyu çarpanlarına ayırıp x artı üçe x eksi bir, aşağısını da x artı ikiye x eksi bir yaptığın anda arkadaşlar şunlar gideceği için bundan kurtulmuş olursun. Şimdi bu arada şunu da söylemek isterim. Bunu bu tarafa aldığınızda x eksi bir görüntüsünün gitmesi lazım ki arkadaşlar bu belirsizlikten kurtulun. Bunu niye söylüyorum? Hani yaparken daha zor sorularda şunu yakalamaya çalıştığınız gerektiğini aklınızda tutun diye. Artık belirsizlik gitti. Gönül rahatlığıyla limit değerini yerine koyar. Sorunun yanıtı dört bölü üç der geçersin. İşte bu mantıkla ilgili yorum soruları yapıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Mesela diyor ki bu x eşittir üçü buraya koy. Sıfır çıkmasına rağmen limitin değeri bir reel sayıdır diyor. O zaman sen buradan ne anlayacaksın biliyor musun? Aşağısı sıfır çıkmasına rağmen cevabı bulduysam o zaman kesin yukarısı da sıfır çıkmıştır x eşittir üç değerini koyunca ki bu belirsizliği kaldırmışımdır böyle sadeleştirme yaparak o reel sayıya da ulaşmışımdır diyeceksin. Bitti. Yani kısaca bu değeri yukarıya da koy. O da sıfır olsun ki buna gel demek istiyor. O zaman yapıyorum. dokuz eksi altı artı k eşittir sıfırdan. K'yı kaç buluyorum arkadaşlar? Eksi üç. Şimdi aynı mantıkmış gibi görünüyor arkadaşlar ama hakikaten x eşit üç değerini buraya koyduğunuzda bu da sıfır oluyor. O zaman hakikaten yukarının da sıfır olması lazım. Fakat ilk sorudaki gibi üçü buraya koyar sıfıra eşitlerseniz burada iki bilinmeyen olduğu için soru <clears throat> pardon ne yapmaz? Çıkmaz. O yüzden burada biraz daha detaylı düşünüp ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki bunun sıfır bölü sıfır olabilmesi için x eşit üç değerini koyduğunuzda bunun x eksi üç çarpı x eksi artı bir şeymiş gibi olması lazım ki hakikaten bunlar böyle gitsin, belirsizlikten kurtulayım. Kalan ifadenin yerine de bunu koyayım ki limit değeri de kaç olsun diyeceksin, söyle iki. O zaman üç artı k'ya e, kaça eşitleyeceksin? ikiye. K'yı da zaten hemen bulacaksın, eksi bir. Sonra da diyeceksin ki ha diyeceksin demek ki Bizim şu x eksi üçün yanında çarpan olarak x eksi bir varmış. O zaman bu polinomumuz, kalemimiz yazmadığı için geri dönüyorum mora. Bu polinomumuzu düzenliyorum x kare eksi dört x artı üç olarak. Yani şu ifade x kare eksi mx artı n ifadesi aslında buymuş deyince arkadaşlar birebir karşılaştırıyorum m dört, birebir karşılaştırıyorum n üç ve sorumun çözümünü yapmış oluyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çarpanları ayırma hiç zor değil. O yüzden artık hemen onu geçiyorum ve köklülere geliyorum. İnanın onlar da kolay, en azından bir kısmı. Çünkü biz zaten normalde de biliyorsunuz böyle kökten hoşlanmadığımız için hemen arkadaşlar eşleniğiyle çarpıyorsunuz. Üstelik şurada şöyle kesir çizgisini de uzatıyorum ki rahat görün. Hem bunun üstüne şu geliyor diye hem de bunun üstüne bu geliyor diye kesir çizginizi hakikaten siz de böyle büyük yapın. Ondan sonrası kolay çünkü limit x dörde giderken şu zaten çarpanlarına ayrılıyor. X eksi dörde x eksi bir. Bu dursun. Aşağıya bak. Aşağısı arkadaşlar eşlenikler yan yana gelince a eksi b artı b iki kare farkı olduğu için birincinin karesi eksi ikincinin karesi oldu. Ve artık senin belirsizliğe sebep olan bu kalıbın ne oldu söyle, gitti. Koy şimdi her x gördüğün yere dördü. Sorunun yanıtını bul. İki tane olursa ne yapacağız? O zaman arkadaşlar kesir çizgimizi biraz daha uzatacağız. Neden diyeceksiniz? Çünkü yukarıyı kendi eşleniğiyle çarpmakla kalmayacağız. Bir de alttakinin eşleniğiyle çarpacağız. Çünkü alttakini kendi eşleniğiyle çarpmakla kalmayacağız. Bir de üsttekinin eşleniğiyle çarpacağız ki altlı üstü kurtulalım. X eksi dörde ulaşalım. Ondan sonra da belirsizliği kaldıralım. Şimdi geliyoruz. Şu ikisi zaten arkadaşlar iki kare farkı. dokuz eksi kök gitti. iki x artı bir oldu. Yanındaki şu arkadaş tabii ki duruyor. Aşağıya geliyorum. Burada da şu ikisi iki kare farkından dört eksi x olmuş. Bu tabii ki duruyor. Ondan sonra yukarıdaki şu yapılması gereken işi isterseniz şurada yapıverelim. Burası ne oluyor arkadaşlar? sekiz eksi iki x oldu. Bunu da ne parantezine alalım söyleyin? iki parantezine alalım. dört eksi x. Bak gördünüz mü? X eksi dört ya da dört eksi x fark etmez. Gitti bunlar. Yani çevirebilirsiniz, onu demek istiyorum. Ne kaldı yukarıda söyleyin? iki. Bu iki artı kök x. Aşağıda ne kaldı? üç artı kök içinde iki x artı bir. Tabii ki başında da limitimiz var diyeceksin. Koyacaksın ve işi ne yapacaksın söyle, bitireceksin. Devam edelim mi? Şimdi bir sonra gelen soru da köklü diye hatırlıyorum. Evet bak bunların altlarında küp kökler var. Bunu köklü zamanında da sevmediğinizi biliyorum arkadaşlar. Fakat inanın bunlar da kolay ama tabii şöyle yaparsanız Şimdi biz bu küp kök x eksi birin çözümünü bakın şöyle yapabiliriz. Hem hatırlamış da oluruz, işte bak o kağıt geldi. Hatırlıyor musunuz? Bunlarda ben size bir şey öğretmiştim. Bunların eşleniğini yaparken demiştim her iki tarafın küp kökünü alın. Pardon, her iki taraf diyorum. Her şeyin küp kökünü alın. Böyle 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 uzatmayacağım. Şöyle şöyle hep küp kök alıyorum. Böylece eşleniklerini görmekte çok rahat edersiniz demiştim köklü zamanında, köklü sayılar zamanında. O zaman arkadaşlar şöyle bir kalıbın eşleniği görebildiniz mi acaba? Bakınız budur. Hakikaten yan yana geldiklerinde şunlar gidici olduğu için A eksi B'ye ulaşıyorduk. Böylece de eşlenikten kurtuluyorduk. Bak böyle yapabilirsiniz. Hocam bu çok uzun, ne gerek var? Ben şimdi x'e bir t küp falan diyeyim dediğinizi biliyorum. Evet ama arkadaşlar onun da uzun olduğu şeyler var. Onlara da bunu uygulamak zorundayız. Yani biz her iki yöntemi de bilelim. Yani normal küplünün eşleniği yapmayı da bilelim. Şöyle bir üç kağıt yapmayı da bilelim. Küp kökten sırf kurtulsun diye x'e hakikaten de t küp diyebilirsiniz. Şöyle ok koyayım. Tabii o zaman ne oluyor arkadaşlar burası? T üzeri altı oluyor ki o da t küpün karesi diye yazılırsa, şuraya da t küp diye yazarsan eksi üç oldu. Aşağıya gel. T küpü buraya koyunca küp kökle gitti. T eksi bir oldu. Yalnız burada lütfen dikkat ediniz. Çünkü ilkinde x bire gidiyordu ama ben şimdi x'e t küp dediğim için artık t küp bire gidiyor. Yani artık t bire gidiyor diyeceksin. Ve hakikaten koyduğunda gene neyle karşılaşacaksın söyle, sıfır bölü sıfır. Çünkü bu sefer senin kurtulman gereken ifade t eksi bir. O zaman arkadaşlar çarpanlarını ayıralım bunu. Nasıl ayıralım? Bunu da hani a kare artı iki a eksi üç diye düşünürseniz o zaman bu t küp artı üç çarpı t küp eksi bir olur. Kontrol de edebilirsiniz. Bölü t eksi bir deyip şuna tekrar iki küp farkı yaparsan t eksi bir t kare artı t artı bir şeklinde bak senin belirsizlik yaratanlar gitti. Peki ne kaldı? T küp artı üç çarpı şu uzun ifade kaldı. Başında da tabii ki bir limitiniz t bire giderken var. Koyuyoruz ve sonucu söyle buluyoruz. Oldu mu arkadaşlar? Peki bunlarda böyle iki küplü varsa işte bak burada t çok işe yarar. Neden? E çünkü sen biri üç biri dört sen ikisinin de içinden çıkabilecek üç ve dördün o keki t üzeri on iki olarak algılarsan x'i, hatta hemen şunu da bulalım isterseniz. Şimdi x burada bire gidiyordu. T üzeri on iki bire gidecek. Yani t'miz bire gidecek. O zaman yeni limitimiz geliyor t bire giderken. Buraya t üzeri on iki koy. T küp eksi bir. Aşağıya t üzeri on iki koy. T üzeri dört eksi bir. Hemen şunu hallediyorum. iki küp farkından t eksi bir, t kare artı t artı bir uzun biliyorum arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şu da iki kare farkı t kare eksi bir çarpı t kare artı bir.
Ondan sonra şunu tekrar aç, t eksi bir t artı bir, hop bak gitti. Yukarıda t kare artı t artı bir kaldı. Aşağıda t artı bir çarpı t kare eksi bir. Onu da ister açarsın ister açmazsın. Pardon, olur mu? Heh, bu böyle zaten, yoksa olmazdı. Anladınız siz demek istediğimi. <laughs> Sonra da t yerine kaç koyarsın söyle? bir koyarsın. Hemen geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bir sayfa geliyor. Hazır mısınız? Ya gördünüz mü? Şimdi şöyle bir soru ve bu sefer t demenin ne kadar güç olduğunu görmenizi bekliyorum. Çünkü sen şimdi bunu küp kökten kurtarmak için x'e t küp gibi bir şey atar da şu hareketleri yaparsan şuradaki sayı çok bozuk olduğu için ve sen ikiye büyük bir yaratıcılık gösterip şu şekliyle yaklaşmak durumunda olduğun için sorunun çözümü hakikaten çok zor oluyor. Halbuki burada eşlenik yöntemini de bilen bir insan olarak bu çok uzun, ben en iyisi normal bunun eşleniğini bulayım dersen ve bu kalıbında şuradan geleceğini zaten biliyorsan, bunların tabii hepsi küp kök, küp kök, işte o zaman çok rahat edersin. Çünkü şu arkadaşın eşleniği budur. Yani sen bunu küp kök görebiliyor musunuz? Birincinin karesi x kare artı küp kök içlerinin çarpımı iki x artı küp kök ikincinin karesi dört olarak yazar. Hatta yukarıya da koyarsın. Zaten arkadaşlar bunu yapmamızın sebebi, bunu aldım. Şunu da şöyle çok uzun değil mi bunlar? Konuşması da uzun, yazması da uzun, bitiyor. Şu ikisi şöyle olacak küpler gidince a eksi b'den x eksi iki. İşte seninki gitti. Artık x yerine kalk kaç koy? iki. Anlaştık. Şimdi bu çözüm gördüğünüz gibi şu t çözümünden daha kolay. O yüzden arkadaşlar az önceki soruyu hatırlayın. Bunun eşlenik çözümü uzundu. T çözümü kısaydı. Şimdiki soruya bak. Bunun T çözümü uzun, eşlenik çözümü kısa. O yüzden biz her ikisini de bilelim de arkadaşlar kendimize olan güvenimiz de söyle artsın. Şimdi geliyorum trigonometriklere. Şimdi trigonometriklere geleceğim ama nerede bizim sarı kağıdımız? Bakınız bu. İşte şunu bir hatırlayalım. Zaten bunu unutmanız mümkün değil. Kos kare yerine bunu, sin kare yerine bunu yazmanızı da unutmazsınız. Yarım açıları hatırlatalım. Şöyleydi, hatırlıyor musunuz? Hatta kosinüs iki x'in üç tane farklı yarım açısı vardı arkadaşlar. Ama biz hep böyle iki x'ten anlatıyoruz. Sinüs x'e de yarım açı yapabiliyorsunuz. Mesela burada x açısının aynı formülü uyguluyorsun ama nesini alıyorsun söyle, yarısını doğal olarak. Toplam fark formülleri arkadaşlar, onları da hikaye olarak algılayalım.
Güzel oluyor öyle. Bak şimdi bunlar birer karakter. Mesela sinüs son derece uyumlu bir karakter. O yüzden de paylaşımcı. Bak şimdi ne yapmış? A'yı bir kendine almış, içindeki B'yi kosa vermiş. Sonra değiş tokuş yapmış. Çok da uyumlu olduğu için aradaki işareti falan hiç bozmamış. Aynı hikaye burada da var. Ama kosa geliyorum. Kos çok bencil. Diyor ki önce hep bana, hep bana. Bak kos A, kos B. O kadar bencil ve şiddet içerikli ki şu artıyı eksiye döndürmüş, görebiliyor musunuz? Ama sonra burada bir ne gelmiş arkadaşlar? Pişmanlık. O yüzden de elindeki A'yı B'yi yazık sonradan kime gel vermiş söyleyin? Sinüse. Biliyorum son derece saçma bir hikaye ama gerçekten e, akılda kalıyor diye düşünüyorum. En azından öğrencilerim öyle diyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Siz de tabii kendinize başka bir hikaye uydurabilirsiniz. Şimdi sorumuzda x yerine sıfırı koyduk. sıfır bölü sıfır belirsizliğini bulduk arkadaşlar. Ve biz trigonometriden biliyoruz ki biliyorsunuz genel olarak şu birden kurtulmamız lazım. O yüzden de kosinüs x'e yarım açı formülü uygulayacağım. Ama acaba hangisini uygulayacağım? Bakar mısınız? üç tane var. Tabii ki arkadaşlar ben şuradaki birin yok edilmesi için şunu tercih ediyorum. Görebildiniz mi? O yok edecek çünkü onu. Ve alıyorum artık limit x sıfıra giderken şunun yerine yarım açısını yapıyorum. Yani bir eksi iki sin kare açının yarısı. Bak böyle ezberlerseniz daha sağlıklı olur. Eksi bir hakikaten bak gitti. Aşağısı da tabii açısını öbürüne uydurmak için gene yarım açı yapıyorum ki onunki kolay. iki çarpı sinüs açının yarısı çarpı kosinüs açının yarısı dedim. Sin x bölü ikilerden biri üsttekiyle gitti. Hatta şuradaki ikiler de gitti. O zaman arkadaşlar üst tarafta sin x bölü iki, alt tarafta da kosinüs x bölü iki kaldıktan sonra tekrar koyuyorum x sıfır değerine ve yukarısı sinüs sıfırdan ne oldu söyleyin sıfır. Aşağısı kosinüs sıfırdan ne oldu? bir. E bu da normal kaça eşittir söyleyin? Sıfıra eşittir diyorum. Şimdi yandaki soruya geçiyorum. Şimdi hani biraz önce bir hikaye anlatmıştım ya öyle garip garip. İşte bak o hikayeyi bilmek burada çok önemli. Çünkü ne yapmış görüyor musunuz kosinüsü? Hepsini kendi almış önce. Şiddetinden işaret değişmiş. Sonra bir pişmanlık yaşamış. O yüzden arkadaşlar bu formülü tanımak için bu hikaye ya da buna benzer bir şeye ihtiyaç var. Yani bu kosinüsün ne formüldür söyleyin? Toplam. İşte bunun tepesinde ne varmış söyleyin? Kare. Şurası da birmiş. Aşağısı da neymiş söyleyin? Sinüs sekiz x'miş. Limitte kaça gidiyormuş söyle? Sıfıra gidiyormuş. E şimdi koyuyorum yerine gene sıfır bölü sıfır belirsizliği oldu. Şimdi onu ben düzeltmeye çalışacağım. Şöyle yapabiliriz.
Yine yarım açılar kullanabilir, belirsizliği kaldırabiliriz ama arkadaşlar şunu da yapabiliriz. Bak şunu görebiliyor musunuz? bir eksi kos kare sin kareye eşit. O zaman bunun tam tersi de eksi sin kareye eşit. O yüzden bak bu bunun tam tersi, kos başta. Yani ben bunu izninizle eksi sin kare ne olarak yazıyorum söyleyin? dört x. Bence çok güzel oldu. Neden? En azından kosinüsün yarım açılarından ne yaptık? Kurtulduk. E aşağıya zaten normal iki sinüs açının yarısı, kosinüs açının yarısı diye güzel şu rahat olan yarım açıyı uyguladım. O zaman arkadaşlar yukarısı eksi sin kare dört x, aşağısı iki sin dört x değil mi çıktı? Şunlar şöyle gitti. Yukarıda eksi sinüs dört x olmuş. Aşağıda da iki kosinüs dört x kalmış. Koy sıfırı buraya, sinüs sıfır sıfırdır. Kosinüs sıfır da birdir. iki ile çarp ikidir. Ama cevap tabii ki gene kaçtır söyleyin? Sıfırdır diyeceksiniz. Oldu mu arkadaşlar? Sanırım oldu diye düşünüyorum ben ama çok da soru çözmeniz lazım. Çünkü gördüğünüz gibi içinde bütün konular var. Özellikle trigonometrik limitlerde bayağı bir trigonometri bilmek gerekiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.